Bak bugün dükkanda başımıza gelen bir olayı anlatmak istiyorum. Vatandaş geldi, işler nasıl diye soruyor bana. Ben de dedim ki abi işler biraz sakin. İşte insanın ekonomik durumu iyi değil falan filan. Böyle hani ülke ekonomisinin iyi olmadığından bahsetmeye çalışıyorum. Bana diyor ki kahve ne kadara satıyorsun? Ben bunu anladım hemen. Bir oradan bana bir gol atmaya çalışacak. Dedim ki abi kahveyi Amerikana'dan bahsediyorum, elli liraya satıyoruz. Dedi ki bana elli liraya kahve satarsın tabii ki batarsın. elli liraya kahve mi olur kardeşim dedi yani. Bu kadar ucuz satılır mı diyor yani bana. Ben de güldüm. Dedim ki abi ben seni denemek için söyledim. Biz normalde Amerikan'ı doksan liraya satıyoruz. Yani tepkisini ölçeyim dedim yani. Bana diyor ki e kardeşim diyor, doksan liraya kahve satarsan diyor, insanları böyle kazıklarsan kimse sana gelmez tabii diyor. <laughs> Yani bu insanlara başa çıkamaz. Yani kötü değil bunlar yani. Bunlara kötü demek bence şey e, az kalır yani. <laughs> İşimiz zor. Çok zor hem de yani.